Seninle şu ana kadar bize çok sık sorulmuş soruları konuşmak istiyorum.
Evet, onunla bahsettim.
O kasanın içinden çıkanlara ne oldu abi? Abi dişlerin çok beyaz diyorlar ki şu anda beyaz. Niye? Nasıl oluyor?
Ortalama ay, yani günlük kazançları 200 dolarla 300 dolar arasında değişiyor. Yani yatırımı çeşitlendirmen gerekiyor.
Her şey yerinde.
Hazır mıyız Berkay?
Hazırız.
Nasılsın Berkay?
Abi ilk önce hoş geldiniz de.
Ya ben ne yapacağım?
<laughs> Videolar ilk önce seyircilerimize hoş geldin de.
<laughs> Okey. Böyle açalım.
Böyle mi açalım?
Böyle açalım.
<laughs> Evet abi, iyiyim.
Nasılsın Berkay?
İyiyim abi. Sen aşırı iyi gözüküyorsun bu arada.
Allah nazardan saklasın. Şöyle tık tık yapalım.
<laughs> Bugün özel bir şey mi var?
Bizim her günümüz özel. <laughs> Vallahi yeni saç tıraşı oldum. Modeli biraz değiştirdim. Umarım beğenirler.
Evet, yorumlarda belirtin.
Yani evet olur. Öyle diyelim.
<laughs>
Sen de yaptığın saç tıraşını, hayırlı olsun yeni modelin.
Evet abi.
<laughs> Neyse.
Aynen öyle. Neredeyiz biz şimdi? Ne yapıyoruz abi?
Şu anda daha önce denedin diye söylemiştin ama bilmiyorum, bakalım beğenecek misin?
Evet.
Bugün arkadaşlar öğlen yemeğinde cheesesteak yiyeceğiz.
Hı hı.
Türkiye'de var mı bilmiyorum bunun tarzında yerler.
Hı hı.
Nasıl oluyor biraz anlatayım. Ekmeğin içerisinde et var. Böyle et de kıyma gibi değil, yani böyle steak tarzında.
Hı hı.
Onu böyle kesiyorlar. İçerisine işte acı biber, ondan sonra soğan, başka baharatlar karıştırıyorlar. Üzerine biraz da peynir ekliyorlar.
Abi kulağa çok leziz geliyor.
Aha.
Yemeğimizi yerken de seninle şu ana kadar bize çok sık sorulmuş soruları konuşmak istiyorum.
Evet, onunla bahsettin ama dedim bana söyleme. Arkadaşlar soruları bilmiyorum.
Hı hı.
Bakalım inşallah Berkay saçma sapan <laughs> soruları bana önüme getirmez.
Abi ben elçiyim.
Vallahi <laughs> elçiye ben kıt. <laughs> Elçiye kıt. Yani bazıları sorular var böyle yazıyorum. Cevap vermek için. Sonra siliyorum. Diyorum ki bana yakışmaz.
Evet.
Bazı öyle saçma sapan yorumlar geliyor ama bu işin tabii cilvesinde var bu. Onu da anlıyorum.
Ben sık sık sorulmuş, özellikle çok sık sorulan soruları seçtim.
Hı. Evet. Aha.
Onları yanıtlayalım, izleyicilerimiz de cevabını almış olsun.
Evet. Arkadaşlar video başlamadan önce Berkay, Cumhuriyetimizin 100. yılı malum. Bu sene Cumhuriyet'in 100. yılını kutluyoruz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bize armağan ettiği Cumhuriyete lütfen sahip çıkalım. Birçok bedel ödedik bu Cumhuriyeti kurmak için ve bunu sahip çıkmak hani biz gençlere düşüyor. İnanın ki. Mümkün olduğunca kendinizi geliştirmeye çalışın. Nasıl sahip çıkabilir? Sadece bayrak sallamak değil bu. Aynı zamanda da Atatürk'ün kurduğu değerlere sahip çıkmakla alakalı. Bu nedir?
Hı hı.
Özgürlük, adalet, birçok şey yani kurduğu.
Hı hı.
Tabii bunun en başında adalet ve özgürlük geliyor. Mümkün olduğunca kendinizden başlayın. İnsanları yargılamadan önce siz kendiniz yapmaya başladığınız zaman herkes yayılacaktır. Çok fazla uzatmayayım. Cumhuriyet'in 100. yılı tüm Türklere armağan olsun.
Açız.
Açız. Hadi gel karnımızı doyuralım. Gel.
Evet. <laughs>
Oh. Buraya değiştirmişler şeyini. Daha güzel olmuş. Önceden bar bu taraftaydı. Bu yer verme, sipariş verme yeri.
Abi yemek yerine bile girdiğinde bile construction işine bakıyorsun. Nasıl düzenlemişler şey diye. Meslek hastalığı var mı abi sende biraz?
Var var. Var. Geçmiyor. Yani girdiğim yerlerde, evlerde falan bakıyorum hep devamlı.
Ne kadar tuttu totalde abi iki tane böyle steak?
46 dolar.
46 dolar. Diyecekler onunla bir aile besleniyor Türkiye'de diyecekler ama.
Thanks so much. Bak bu makinenin güzel bir şeyi var.
Evet abi.
Özelliği var. Buradan istediğin herhangi bir tanesini seçiyorsun. Buradan buzu koyuyorsun. Ondan sonra ne istiyorsun bize? Kola değil mi? Kolanın birçok çeşidi var. Hepsi aynı yerden geliyor.
Aha.
And bundan sonra buraya tıklıyorsun.
Abi bu Türkiye'de çok seçkin yerlerde var galiba ama burada birçok yerde var ve inanılmaz bir güzellik gerçekten.
Bu da inşallah bir gün Türkiye'de olur diyorum. Şurada oturalım.
Evet abi geldik, siparişimizi verdik, oturduk.
Verdik 46 doları.
46 doları evet, Türk lirası cinsinden artık hesaplayamıyorum yani.
Oh. Rahatladık. Evet.
Ben direkt olarak sorularıma gireyim diye düşünüyorum o zaman.
Bence gir bakalım.
Abi ilk olarak şu en çok merak edilen şeylerden bir tanesi define bulduk ya abi.
Bu.
Dalga mı geçtiniz hocam? Aha.
Oğlum. <laughs>
İnce çıktı.
Evet. Aha.
Bir kere oradaki hiçbir şey senaryo değildi ya da herhangi bir şekilde yapma değildi. Gerçekten biz de içinden ne çıkacağını bilmiyorduk.
Aha.
O kasanın içinden çıkanlara ne oldu abi?
Şöyle söyleyeyim. Videoda zaten gözüküyor. Aradık müşteriyi. Müşteri dedi ki sende kalsın. Ertesi günü karısı ve kendisi geldi. Kutunun içine koymuştuk. Açtık tekrardan. Gösterdik neleri bulduğumuzu. Sonra buraya da şey yaparsın, koyarsın. Bu kutunun sahibi, açtığımız kasanın sahibi normalde Nobel ödüllü bir kişi. Fizikçi, Nobel ödüllü bir fizikçi.
Fizikçiymiş evet.
O evde yaşamış.
İsmini de aşağı koyuyorum şu anda.
Aşağıya koyarsın.
Aynen.
Onu nereden keşfettik? Modeller arkasında isim yazıyordu.
Hı hı.
Bazı model arkasında. Google'dan arattığımız zaman da şey çıktı. Böyle bir şeye ulaşmak da yani hoş da <laughs> hoş oldu inan ki.
Abi belgeselini bile zamanımız olsa ki senin yok. <laughs> Belgeselini bile çekerdik abi. Ama bu merak edilen şeylerden bir tanesi. İkincisi o kasanın içinden çıkan şeyler değeri ne abi yaklaşık olarak?
Şöyle söyleyeyim, toplamda bir 60 bin dolar vardı.
60 bin dolar.
Onu nereden sana bulduğumuzu söyleyeyim. Kullanılan bir tane program var. İsmi Lens diye. O ürünleri tarattırdığın zaman o ürünleri bulabiliyor.
Yani satılan onun tarzında veya aynısını. Mesela bir tane hatırlıyor musun? Bir kolye vardı. Üzerinde Çin mi? Sen dedin ki bu Çin dedin.
Japon dedim, bir şey dedim.
Japon mu Çin dedin. Onun fiyatı sadece 4000 dolar mı ne?
Japon muymuş, Çin miymiş?
Ama bilmiyorum, onu sormadım. <laughs>
Abi peki o home owner yani ev sahibi ne yapmayı düşünüyor onlarla?
Ha, onunla alakalı onu sordum. Dedi ki ben mesela o beni çok duygulandırdı işin açıkçası. Ben dedi hani hak etmediğim bir şey almam dedi. Peki dedim ne yapmayı düşünüyorsun? Bir yere mi bağışlayacaksın? Sahiplerine ulaşmaya çalışacağım dedi. En azından oğullarına falan veya artık kızı neyse oğlu varsa onları verecek.
Abi Nobel ödüllü bir fizikçiden bahsediyoruz. Onlar müzeye bile gidebilir belki de.
Yani orası onlara kalmış. Yani olabilir. Yani olabilir.
Bill dedi sanki.
Belki birden fazla bir var.
Evet abi. Burada Bilal abinin ismi Bill arkadaşlar bu arada. Of. Burada en sevdiğim şey galiba porsiyonların çok büyük olması.
Evet, o yönden şanslıyız.
Evet abi.
Gel gömelim şunları, ondan sonra devam edelim video.
Not any place on the internet where I can read about it.
Yeah, of course. There are a lot of YouTube channel and a lot of, I don't know, website you can find. I mean, you can search as a gimbal.
Gimbal.
Gimbal, yeah.
Yeah, because I have a stabilizer in the camera, but not for the camera.
All of the footages are like really smooth.
I was watching.
Yeah.
Yeah.
Very nice.
Yeah.
You guys take care.
Thank you.
Thanks so much, appreciate that.
Thank you so much.
Hayranlarımız eksik olmuyor sağ olsun.
Abi Amerikalı adam seni tanıdı ve geldi, dedi ki Bill videolarını izliyorum.
Hayranlarımız.
Çok beğeniyorum. <laughs>
Yani adam izliyor arkadaş, sizler izlemiyorsunuz dermişim. Yok ya. Yani sağ olun, sağ olun.
Yok abi, gayet iyi bir izlenmemiz var.
Sağ olun, sağ olun. Sağ olun, var olun.
Daha 1,5 ay oldu. Evet abi, yemeğimizi yedik, tıka basa doyduk.
Karnımız doydu. Ayı şu anda oynamaya hazır. <laughs>
Artık sohbetimiz daha iyi oluyor. Abi dişlerin çok beyaz diyorlar ki şu anda beyaz. Niye? Nasıl oluyor? Bu yorumlara karşılık ne?
Ya bunu sen cevabını ver. Renklerle oynayan sensin. Ben sana daha önce söyledim yani dişlerim gerçekten beyaz mı? Evet arkadaşlar, dişlerimiz gerçekten beyaz. Bunun için sabah akşam fırçalıyoruz. Aynı zamanda da bu ışın var. Mor bir ışık. Dişlerini kimyasal sürüp de yaptı. Onu da yapıyorum ara sıra.
Aha.
Onun kendi böyle şeyleri var. Makineleri var. Dişlerini böyle sürüp dişlik gibi takıyorsun.
Aha.
Ondan sonra ağzını koyabiliyorsun. Şarjı evde var, gösteririm sana.
Abi ben istiyorum ondan ya, benimkileri.
Aha. Ama dediğim gibi yani bu kolay olmuyor. Dişlerimi özen gösteriyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar Colgate'den, Ipana'dan sponsorluk bekliyoruz. Bilal abiden daha iyi bu konuyu sponsor edebilecek bir dünyada kimse yok.
Yani ben ünlü değilim de ünlü adayım diyelim.
Baktığınız zaman tüm ünlülerin dişleri beyaz.
Evet, şu konuya da açıklık getireyim. Ben renkleri biraz açıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar, dişleriniz beyaz değilse ünlü olamazsınız. Onu size söyleyeyim yani. Diş önemli bir faktör.
Evet, ben arkadaşlar videoların renklerini biraz açıyorum, canlandırıyorum.
Aha.
Birazcık sebebi de ben olabilirim.
Evet. Sen devam et bence.
Bilal.
Ben memnunum.
<laughs>
Bir de şey diyorlar. Ona çok tutulmuştum. Esmer'e bu kadar beyaz diş gitmiyor diye.
Allah abi, tercihler seni alan almış, seni beğenen beğenmiş.
Tercih.
Onlar düşünsün artık. <laughs> Şimdi en çok gelen sorulardan bir tanesi buydu. Diğeri, evet. Şunu bir açıklık getirelim artık. Sponsorluk veriyor musun?
Ona hemen kısaca anlatayım. Buradaki sponsor sistemi nasıl döndüğünü.
Evet.
Birilerinin size sponsor olabilmesi için yaptığınız işin emsalinin burada az bulunması gerekiyor. Yani örnek olarak siz bir doktorsunuz, bir atıyorum kafadan uzay mühendisisiniz veya başka böyle bir specialty'niz var veya bir terzisiniz, bir modacısınız. Anlatabiliyor muyum? Yani bizim yaptığımız sektörde çok fazla açık yok. Açık olan yerde Amerika'da mantık şu. Ben diyor kendi ülkemde diyor yeterli derecede bu alanda insanım yok ise diyor başka ülkelerden de insan diyor getirebilirim diyor. Sponsorluğu da bu şekilde kabul ediyorlar. Ama onun dışında mesela çok iyi bir şefsinizdir. Çok iyi bir aşçısınızdır. Adam burada restorantı vardır. Türk aşçı bulamıyordur. Mesela o bir sponsorluk şeyi, sebebi.
Evet.
Ama bizim inşaatta zaten yani bir pozisyon açtığın zaman hani 50 bin tane insan başvuruyor, öyle söyleyeyim. İnsan sıkıntısı yok.
Evet, özellikle Güney Amerikalılar burada o açığı kapatmış durumda.
Ya zaten adamların mesleği bu. Öyle söyleyebilirim. İnşaat. Hızlı olmamız lazım Berkay.
5 tanesini sordum. Evet.
İşe geç kalacağız.
Amerika güvenli mi güvensiz mi?
Nerede yaşadığına bağlı.
Nereler güvenli?
Mesela Oakland'da Hayward tarafında yaşıyorsan buraları tekin değil. Daha önce bir videomuzda bahsetmiştim bununla alakalı. Sene 2008 yolda böyle öbek öbek 4'ler 5'ler çete yani. Bildiğin abi gangster yani.
Evet abi, o video için soruyorum zaten. Amerika öyle bir yer değil. Amerika güvenli. Siz Amerika'da yaşıyorsunuz diyenler vardı. O yüzden soruyorum.
Onların buradan çok selam söylüyorum. Eğer buraya gelme imkanları varsa gelsinler. Bir şöyle bir götüreyim, bir gezdireyim. Bakalım kaç buçuk atacaklar. Öyle söyleyeyim sana.
<laughs> Evet abi.
<laughs>
Peki mimar açığın var mı abi? Sana inanılmaz bir mimar başvurusu geliyor.
Ya şöyle söyleyeyim. Burada bu işleri yapabilmek için öncelikle buranın sistemini bilmek gerekiyor. Türkiye'deki mimarlıkla buradaki mimarlık, iç dizayndan bahsetmiyorum. İç dizayn apayrı bir şey, iç tasarım o olabilir. Ama mesela ben Türkiye'de mimarım, burada mimarlık yapmak istiyorum. Evet, güzel. Öncelikle burada mimarlık yapabilmeleri için iki seçenek var.
Gelip ya license olan bir mimarlık ofisinde çalışabilirler ya da sınava girip kendi license'larını alıp bunun üstüne ilerleyebilirler. Her iki seçenekte de buranın mimarisini, oluşumlarını, nasıl dizayn yapılacağını veya hangi malzemelerinin, belediyelerin belli bir gereksinimleri var. Olmazsa olmazları, bunları bilmek gerekiyor. Yani onlar için de tecrübe gerekiyor arkadaşlar. Tecrübe zamanla olur. Eğer zamanınız varsa tabii ki burada gelip mimarlık yapma durumunuz söz konusu, yapılabilir.
Evet, peki ben mimarım. İlk etapta o zaman mimarlık yapamayacağım. Amerika'ya geldiğimizde ilk yapabileceğimiz işler neler?
Vallahi şöyle söyleyeyim. Yani buraya gelen kişinin şu işi yapar mıyım veya sadece şu işi yaparım dememesi gerekiyor. İş yapabileceği şey genelde şey yapıyorlar ya burada işte Uber, DoorDash tarzında restoranda çalışıyorlar.
Restoran karlı mı abi burada? Kazandırır mı? Beni burada yaşatır mı?
Ortalama ay, yani günlük kazançları 200 dolarla 300 dolar arasında değişiyor. Bahşişler dahil buna.
Aylık olarak siz de hesap ederseniz.
6 gün çalışıyordur. Hesap ettiğin zaman 6 gün çarpı 200 desen hesap et 1200, 4800 dolar yapar aylık.
Peki abi burada hani inşaat işçisi ne kadar kazanıyor? Onu da merak ediyorlar.
Olduğu pozisyona göre değişiyor. Ama bizim mesela şirkette çalışanlar 30 dolardan başlıyor. Saati 90 dolara kadar var aralığı saati.
Evet abi, burada inşaat konusuna girmişken hızlıca hangi eve teklif verdiğini çok merak ediyorlar.
Evet.
Sonunda onu açıklayalım mı?
Birinci ev teklif verdik arkadaşlar. Birinci evin hemen kısaca hikayesini anlatayım. 525 ilk markete çıkıyor. 525 bin dolara. 550'ye başka birisi alıyor. Yapım aşamasında belediye gelip durduruyor ve başka sorunlar çıkıyor evle alakalı. Ev su basıyor ve su basmasıyla alakalı evde gönyesinde değişim oluyor. Benim verdiğim teklif 350 bin dolar verdim Berkay. Bankaya borçlar 600 bin dolar toplamda. Yani teklifi kabul etmediler. Daha yüksek teklif bekliyorlar ama o ev 350 bin dolardan bir kuruş fazla verip alınmaz. Bu arada bu videoların da devamı gelecek bu tarzda. Yani bunlara geldikçe sizle paylaşacağız.
Abi en çok yorumlardan bir tanesi Amerika bitmiş durumda mı? Amerika bitti mi?
Sence? Vallahi biz arkadaşlar bitik durumdayız. Vazgeçin buraya gelmezden. Biz de yarın topluyoruz eşyaları falan. Yok arkadaşlar, Amerika şu anda bitik durumda değil. Ama böyle giderse durumlar daha kötüye gidecek diye söylüyorum. Ama önceki kadar iyi değil. Yönetimin değişmesi lazım, öyle söyleyeyim.
Evet abi, sanırım öyle bir şeyler var. Siyasi konulara girmeyelim. Evet, Amerika'da kripto, borsa, altın yatırımı yapılıyor mu?
Tam da adamına sordun. <laughs> Vallahi şöyle söyleyeyim. Borsa yatırımı yapıyorum. Ben kendim açımdan söyleyeyim. Yani kazandığımı düzenli olarak bir kısmını borsaya aktarıyorum. Ama çok böyle aman aman para getirmiyor. Hani altın fiyatı zaten dünyada aynı para. Çok anlamadığım işler yani altın işi ama borsada anlamıyorum. O yüzden anlayanlarla çalışıyorum. %10 civarında getirisi var. Yani en fazla o da en iyi gününde.
Borsa değilse hani Amerika'da 1 milyon doların ya da hadi diyelim 10 milyon doların var. Nereye yatırırdın abi?
Valla 10 milyon dolarım olsaydı Nereye yatırırdım? Varmış dermişim. <laughs> Yok yok canım falan diyor ya. Yok canım yoktur yoktur falan diye.
<laughs> Yok, uçak almış. Almamıştır ya. <laughs>
10 milyon dolar param olsa tamamını emlağa yatırmazdım. Yani yatırımı çeşitlendirmen gerekiyor. Yani mesela benim emlak sektöründe yatırdım. Yani construction kısmını da ticarete yatırırdım.
Sen şu an sağlık sektörüyle ilgili de yatırımların var abi.
Evet, sağlık, sonra ev alıp satma, construction, sonra yine ticaret. Türkiye'den bazı ürünler getirmeye çalışıyoruz. Yani getireceğiz daha doğrusu kısa bir zamanda. Bununla alakalı da paylaşımlarda bulunacağım. Kasım gibi Türkiye'de olacağım.
Evet.
Buradan da duyurulur.
Kasım'da Bilal abi sokakta görürseniz şaşırmayın.
Siz bu videoları izlerken ben Türkiye'de iş kovalıyor olacağım.
Evet abi, birazcık o para mevzularını geçtikten sonra şunu çok merak ediyorlar. Amerika'da hasta olduk. Sağlık sektörü çok kötü. Ne yapacağız? Amerika'da hasta olunca ne yapıyorsun abi? Sağlık sektörü nasıl?
Amerika'nın şu güzelliği var. Hani sanılan aksine sağlık eğer belli bir paranın altında kazanıyorsan ücretsiz. Gidiyorsun, başvuruyorsun. Başvuru yaptıktan sonra onlar seni inceliyorlar. Gerçekten gelirin düşük mü diye. Ondan sonra devlet sana ücretsiz muayene oluyorsun. İşte doğum olabilir, ücretsiz başka işte tetkiklerini yapabiliyorlar. İşte kan testi, o testi, bu testi. Ama ilacı alırken para veriyorsun, onu sana söyleyeyim. Ama indirimle veriyorsun. Ondan sonra belli bir düzeyde para kazanmaya başladığın zaman kendine sağlık sigortası alman gerekiyor. Bazı iş yerleri, mesela bizim iş yeri bunun %50'sini karşılıyor. Sağlık sigortasının biz %50'sini karşılıyoruz çalışanlarımıza. %50'sini ödüyor, %50'sini de kendisi ödüyor. Yani Amerika esasında para kazanmaya başladığın zaman senden sağlık sigortanın olmasını istiyor. Yanlış hatırlamıyorsam herhalde bir 2500-3000 doların altında kazanman gerekiyor. Gidip kendine hastanelerde ücretsiz olarak baktırabiliyorsun ama sadece belli başlı hastanelerde, devlet hastanelerinde.
Abi burada da gerçekten yanlış bilinen bir gerçeği gün yüzüne çıkarmış olduk. Ama sağlıkla ilgili daha detaylı bir video zaten yapacağız. Bu konu çok geniş bir konu.
Ya mesela bak dişçi. Ben burada dişçiye gittim. Dişçiye gittiğim zaman gelirim o kadar iyi değildi. Ücret vermedim. Normalde mesela bir tane burada dolguyu 350-400 dolara yapıyorlar.
Oo.
Ya.
Abi valla bu konuyu da açıklık getirdik, güzel oldu.
Aynen. Hı hı.
Peki bütün bunların sonunda Amerika'ya gelmeyi gelebiliyorlarsa sen önerir miydin?
Ben şunu öneriyorum. Arkadaşlar buraya gelirken bir mesleğiniz olsun. Yani mesleksiz buraya gelmek çok akıl kârı değil gibi geliyor bana. Hani burada yaşı gençtir, öğrenirim meslek diyebilirler. Ama o da hani niye Türkiye'de öğrenip de burada sıfırdan başlayasın? Yani gel öğren Türkiye'de. İşte bu her branşta olabilir yani. Aklına ne geliyorsa. Padişahlar bile ellerinde bir tane meslek öğreniyorlarmış.
Hı hı.
Yani meslek burada hayat kurtarıyor öyle söyleyeyim. Ama mesela şimdi bakıyorum yani çok fazla kişi geliyor mesela Türkiye'den. Meksika sınırı geçen var, direkt gelen var ama hani bir iş Anlamıyorlar, bilmiyorlar. Yani burada onların hayat kurması daha zor. İmkansız demiyorum. Diğer insanlara göre daha zor, biraz da şanslı olmaları gerekiyor. Yani burada gelinen yerlere öyle kolay gelinmiyor. Onu zaten her defasında söylüyorum. Bir meslek öğrenin. Berberlik olur, kuaförlük olur, elektrik olur, plumbing olur veya bilgisayar mühendisisindir, doktorsundur. Yani burada Amerika'da geçerli bir mesleğin olması gerekiyor. İhtiyaç duyulan bir meslek. Geçerliden kastım ihtiyaç duyulan.
Birazcık daha cheesy sorulara <laughs> gelelim. Bunlar cevaplarsan da olur, olmasan da olur. Abi orada kızlar <laughs> teklif ediyormuş, doğru mu? Şaka bir yana. <laughs> Amerikalılar hakkında genel olarak ne düşünüyorsun abi? Yani burada kültürleri, karakterleri seviyorsun.
Seviyorum. Seviyorum.
<laughs>
Güzel yani. Güzel bir kültürleri var. Şimdi çok detay vermeyeyim. Derler ki bu da Amerikalı olmuş. <laughs> Ama Amerikalıların kültürünü seviyorum. En son söyleyeceği şeyi en önce söylüyorlar. Bizde mesela genelde söylenmez. Yani ayıp mı düşünür, yanlış mı beni anlar diye. Mesela en çok sevdiğim özelliklerinden bir tanesi Amerikalıların tak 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 her şeyi önceden söylüyor. Yapmadan önce. Bu da bence iyi bir şey. Ondan sonra çok dürüstler. Beş parmağın beşi bir değildir ama oranı vurduğun zaman Amerikalılar gerçekten dürüst insanlar, öyle söyleyeyim sana. Kimsenin hakkını yemiyorlar. Bizde mesela Türkler Türklerin hakkını çok yer burada. Hani herkes içine katmayayım ama hemşeri hemşeri gurbette öper şeyi burası için geçerli.
Yani seni avucunda hissettikleri zaman suyunu çıkartıyorlar, aynen öyle.
Suyunu çıkartmaya çalışırlar. Evet, yani kızların teklif etme konusuna gelince <laughs> benim hiç öyle bir tecrübem olmadı. Ki biliyorsun da evliyim zaten, öyle bir şey olması mümkün değil. O yüzden bunu bekar bir arkadaş sorarsan daha doğru olur.
Abi peki kişisel bir soru soracağım. Berkay yüzünü niye göstermiyor? Tipsiz mi?
Ya Berkay arkadaşlar çok şaşıracaksınız. Bir gün gösteririz yine Berkay'ı video.
100.000 aboneye özel gösterelim.
O kadar kolay değil yavrum.
1 milyon mu?
<laughs> 1 milyona varalım, o zaman açarız seni yüz görümlük olarak.
Ya önceki videolarda yansımalardan falan belki görmüş olabilirler ama fena değilim yani diyorum.
<laughs> Berkay bu arada arkadaşlar çok güzel şarkı söylüyor. Şarkıları var. Ondan sonra bununla alakalı da böyle bir şey yapacağız. Bir gün video çekeceğiz. Karaoke gecesi yapacağız bizim evde. Böyle güzel bir sofra hazırlayacağız. Öyle alakalı Berkay söyleyecek, ben söyleyeceğim. Böyle bir müzik eğlencesi yapmayı düşünüyoruz. Berkay yakışıklı adam, öyle söyleyeyim.
<laughs> Çok güzel.
Hani kız olsam verir miydim?
<laughs>
<laughs> Vallahi oraya biraz düşünürdüm yani. <laughs> Berkay çıkmayı.
Abi senin burcun neydi bu arada?
Başak.
Ha, Başak. Abi uyuşur muyuz? Uyuşurmuşuz. Yani ben de yengeç burcuyum. Kendimi biraz <laughs> övdürterek bitirmek istedim.
O zaman şöyle bir kapanış yapalım. Arkadaşlar size sesleniyorum buradan. Arkadaşlar lütfen videonun altına bahsetmemizi istediğimiz konulardan Bize ipuçları verin. Neleri duymak istiyorsunuz bizden? Biz de ona göre videoları şekillendireceğiz. Ve kanala abone olmayı unutmayın ve beğeni butonu yapmayı unutmayın. Şu anda daha yeni bir video yayınladık. Neydi bizim videonun başlığı?
Amerika'da ev yenileme sırları.
Evet, Amerika'da ev yenileme sırları çok iyi gidiyor. Başlangıç için. Tekrardan yeniliyorum. Yani 5000 beğeniye gelirse 6 ayda mı demiştik? 6 ayda.
6 ay içerisinde.
Bilet benden. Çekiliş yapacağız. Çekilişleri canlı canlı yapacağız, öyle söyleyeyim. Canlı yapalım.
Yapalım, yapabiliriz.
Canlı yapalım. Ki insan aklına soru işareti gelmesin.
Evet, o videonun da şu an kartlarda yukarıda.
Bu tarz sol tarafta da oradan da ulaşabilirler videonun linkine.
Evet. Evet abi. Çok teşekkür ederim. Dediğimiz gibi yorumlarda buluşalım.
Evet, yorumlarda buluşmak üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Türkiye'nin neresinde izliyorsanız ve diğer ülkelerde ismini sayamadığım birçok ülkeden mesaj geliyor. Bizi çok mutlu ediyor mesajlarınız. Selamlar. Ofisten çıktık, drone uçuracağız diye aradan 6 ay geçti. Biz bu arada ofisi taşıdık. <laughs> Ondan sonra başka ne yaptık Berkay? Ofisi taşıdık.
Vallahi saçların araya bir 10.
Bir sürü üzerine video yayınladık. Define bulduk.
Evet abi.
Ondan sonra başka videolarımız var. Şu anda 1 milyon olduk.